Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir şey yapmayacağız. Sadece az megabaytlı oyunları oynayacağız. Hemen başlayalım. Ben bu videoyu çekmiştim de sildim yanlışlıkla. Arkadaşlar bu e, S ile başlıyor oyunumuz. E, on beş megabayt falan. Megabayt, az megabaytlı oyunlar oynadım. Bunun devamını gel like atın. Arkadaşlar çok kasıyor. Ama ne yapalım, telefonum kötü. Mesela siz bir abone olursanız yeni güzel bir telefon alabilirim. Bir de like atarsanız. Bir el oynadık. İkinci el. Bu da böyle bir oyun arkadaşlar. Allah. Evet. Ee, bir maç daha ve son. Hadi aşağı. Yarabbim. Bu bitmiyor. Evet arkadaşlar, bu oyunda böyle bir şeydi. Geçelim. Bir dakika, şunu şöyle yapalım ki oyunlar internet çekmesin. Evet, geçtik bu gibi Poppy Playtime. Sadece bunda bir el atacağım ve seek olacağım. <laughs> Hayır yani seek. Hide and seek mesela. Ben yani yakalayıcı olacağım. Bir tanesini yakaladım. Evet, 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 evet. Ah, orada. Arkadaşlar kaçıyorlar ha. Aha orada. Aha üç. Hayır, iki kişi kaldı. Aha yakaladım. Neyse, bu oyunda böyle bir oyun arkadaşlar. Ben bunu o kadar çok sevmiyorum ama yine de olur, idare ediyor. Bir dakika. Seni geç. Sen gel. Evet. İkinci oyunumuz Toby the Mask. Bu oyunda kırk beş megabaytlık bir oyun. Bunu da indirip oynayabilirsiniz. Bu oyun da çok güzel. Bir el atacağım sadece çünkü yoksa çok fazla oluyor. Evet, gidiyoruz.
Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Ah be, yıldız almayı unuttum, neyse. Arkadaşlar bu da böyle bir oyun. Çünkü çok fazla. O yüzden de arkadaşlar bir de F N F'ye geçelim. Bu da elli megabaytlık, kırk beş megabaytlık bir oyun bu da. F N F'yi bilirsiniz belki ya arkadaşlar. Evet. Play easy değil, normal de değil ama neyse, easy'de oynayacağım mecburen. Evet, geldi. Evet, şu an güzel gidiyorum. Evet, vallahi güzel gidiyorum arkadaşlar.